Merhaba dostlar. Elektronik Bilgi Bankası YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bugün Arduino Mega ile elektronik dünyasına bir adım atacağız. Arduino Mega, büyük projelerinizi hayata geçirmek ve mikrodenetleyici programlamaya başlamak için mükemmel bir platformdur. Bu videoda Arduino Mega'nın teknik özelliklerini, nasıl kullanılacağını ve bazı örnek projeleri inceleyeceğiz. Başlamadan önce kanalımıza abone olmayı unutmayın ve bildirimleri açarak yeni içeriklerimizden haberdar olun. Arduino Mega, Arduino ailesinin bir üyesi olarak daha fazla dijital ve analog giriş çıkış pinine sahip genişletilmiş bir mikrodenetleyici karttır. Bu kart, daha karmaşık projeleri yönetmek ve daha fazla donanım bileşeni eklemek isteyen kullanıcılar için özellikle uygundur. İşte Arduino Mega'nın teknik özellikleri ve pin yapısı. Mikrodenetleyici, Arduino Mega, Atmega 2560 mikrodenetleyicisini kullanır. Bu mikrodenetleyici, 16 MHz saat hızında çalışan 8 bit 1 AVR mikrodenetleyicisidir. Giriş çıkış pinleri, Arduino Mega, toplamda 54 dijital giriş çıkış pini sunar. Bunların 15'i PWM çıkışı olarak kullanılabilir. Analog giriş pinleri, kart 16 adet analog giriş pini içerir. Bu pinler 10 bit çözünürlükte analog veri okumak için kullanılır. Dahili bellek, Arduino Mega, 256 KB flash belleği, 8 KB statik RAM ve 4 KB EEPROM belleği ile daha büyük ve karmaşık projeler için yeterli bellek kapasitesine sahiptir. İletişim portları, Arduino Mega, 4 adet UART, 2 adet SPI ve 2 adet I2C gibi birçok iletişim portuna sahiptir. Bu da sensörler ve diğer cihazlarla kolayca iletişim kurmanıza olanak tanır. Güç kaynakları, Arduino Mega, USB bağlantısı veya harici bir güç kaynağı kullanarak beslenebilir. 7 volt ile 12 volt arasında geniş bir voltaj aralığını destekler. Arduino Mega'nın pin yapısı, farklı gruplarda düzenlenmiştir ve her grup belirli bir amaca hizmet eder. İşte Arduino Mega'nın pin yapısı hakkında daha fazla bilgi. Dijital pinler, Arduino Mega'nın 54 dijital giriş çıkış pini, dijital olarak kontrol edilebilen ve yazılım tarafından yüksek veya düşük seviyede çalışabilen pinlerdir. Bu pinler, genellikle sensörlerin veya diğer dijital cihazların kontrolü için kullanılır. Dijital pinler 0 ila 53 arasında numaralandırılır. Analog giriş pinleri. Arduino Mega, 16 adet analog giriş pini içerir. Bu pinler, analog voltaj seviyelerini okumak için kullanılır ve genellikle potansiyometreler ve termometreler gibi analog sensörlerle kullanılır. Analog giriş pinleri A0'dan A15'e kadar numaralandırılır. PWM pinleri. Arduino Mega'nın 15 adet PWM pinine sahiptir. Bu pinler analog olarak düşünülebilir. Çünkü bir PWM pininin üzerindeki sinyal, genlik değiştirilerek belirli bir voltaj seviyesini simüle eder. I2C ve SPI pinleri. Arduino Mega, I2C ve SPI iletişim protokollerini desteklemek için özel pinlere sahiptir. Bu pinler, diğer cihazlarla seri iletişim kurmak için kullanılır ve sensörler, ekranlar ve harici bellekler gibi cihazlarla iletişim kurmak için kullanılır. UART seri port pinleri. Arduino Mega, 4 adet seri iletişim portuna sahiptir. Serial, Serial 1, Serial 2 ve Serial 3. Bu portlar, seri haberleşme protokolünü kullanarak diğer cihazlar veya bilgisayarlarla iletişim kurmak için kullanılır. Seri portlar, Serial Begin fonksiyonu ile başlatılır ve Serial Print veya Serial Read gibi işlevlerle kullanılır. Arduino Mega'nın bu özel pinleri, daha fazla iletişim portu veya diğer özel amaçlı işlevler için kullanılabilir. Arduino Mega kartının bu teknik özellikleri ve pin yapısı, geniş bir uygulama yelpazesi için uygun bir platform sunar. Kullanıcılar, bu kartı kullanarak karmaşık projeleri geliştirebilir ve farklı bileşenlerle etkileşime geçebilirler. Şimdi Arduino Mega ile yapılabilecek örnek projeleri inceleyelim. Otomatik bitki sulama sistemi. Arduino Mega ile bitkilerinizi otomatik olarak sulayan bir sistem geliştirebilirsiniz. Bu proje bitkilerinizin sağlığını korumak için harika bir örnektir. Otomasyon ve ev izleme sistemi. Arduino Mega ile evinizin ışıklarını ve güvenliğini kontrol eden bir sistem oluşturabilirsiniz. Bu projede ev otomasyonu konseptini uygulayabilirsiniz. Robotik kol projesi. Arduino Mega bir robot kolunun hareketini kontrol etmek için kullanılabilir. Bu projeyi geliştirerek kendi robotik projenizi hayata geçirebilirsiniz. Bu video ile Arduino Mega'nın temel özelliklerini ve kullanımını inceledik. Arduino Mega, büyük projelerinizi gerçekleştirmek ve mikrodenetleyici programlamayı öğrenmek için mükemmel bir platformdur. Daha fazla Arduino projesi ve teknoloji içeriği için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.